Yuh! Oha ya!
Aşağıda bir şeyler oluyor İmdat.
Ne var be, alt üstü bir kahve incileri mi dökülecek? Olan zaten kahveme oldu. Yürü!
Ya boş ver ya, bize ne ya?
Allah Allah. Ulan bu İstanbul var ya. Allah yandık. Şimdi senin taraf bitmek bilmez İmdat.
Ne var ya? Pamuk Prenses'ten yedi cüceler seyretmeyek mi?
Ya Pamuk Prenses dediğin, yedi cüce dediğin bir masal. Adam zamanında kıçından uydurmuş, çoluk çocuğa yutturmuş. Ya sen ne anlıyorsun bu çocuk masalından ya?
Ben ne anlıyorum sana söyleyeyim. Diyelim ki ben yedi cüceyim. Prens geliyor, prensesi alıyor. Bu böyledir arkadaş. Yedi cüce de olsa, bin cüce de olsa fark etmez. Prens gelip prensesi alır. Böyle gelmiş böyle gider.
Ulan benim yarın senelik iznim başlıyor. Bir ay memleketteyim, bir ay yalnız kalacaksın. Bari o zaman seyret şu televizyonları ya. Senin yüzünden ikimiz de işten atacaklar.
Ya bırak Allah aşkına, film seyrediyor diye adam ekmeğinden ederler mi ya?
Ya sen bir camın önünde bir saat durursan adamlar sormaz mı ne yapıyorsun diye ya?
Günaydın Berk Bey. Günaydın Burçin Hanım.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Ne yapıyorsun ya?
Leblebiymiş.
Allah Allah.
Aa Berk Bey.
Ha.
Servet Bey'le Kazım Bey buradalar. Gelir gelmez odalarına çıkmanızı istediler.
Nazlı sen ne diyorsun ya? Bu adamların geleceği daha önceden bildirilmedi mi? Böyle inmeyler gibi aniden mi geliyorlar?
Bildirilirse söylemez miyim?
Aa, bu moda da yeni çıktı ha, böyle baskın yapar gibi. Allah Allah. Tamam ben yukarı çıkıyorum. Sen şunları benim odama bırak.
Ana geldi bak. Şu kız hasta oluyorum abi.
Hangi kız lan? Filmdeki kız mı?
Yok ya şu içerideki.
Kolay gelsin.
O da filinci. Ya kaç hafta var şu gökleğinin her bir yerini pırıl pırıl tertemiz ettik. Bundan gayrısı gelip de kolay gele dedi mi?
Servet Bey, İnanın çok üzüldüm şimdi. Keşke geleceğinizi daha önceden haber verseydiniz. Ne bileyim bir karşılama falan hazırlardık.
Beni mi karşılayacaksın? Burası zaten benim yerim evladım. Ne karşılaması Allah'ını seversen. Reytingler kötü gidiyor evlat. Futbol konuşsak küme düştük diyebiliriz.
Şimdi bakın Servet Bey aslında...
Sözümü kesme evlat. Biz bu işi iyi olacak diye sana emanet ettik ama kötü gidiyor.
Berk'cim, senin çaldığın ıslık dağa taşı inletiyor da güttüğün iki tane koyunla bir tane keçi. Reytingle beraber reklam gelirlerimiz çok fena düşmeye başladı. Ben hesapladım. Böyle giderse bu seneyi rekor zararla kapatıyoruz.
Şimdi Servet Bey bakın biz yeni bir yapılanma içinde olduğumuz için kanalda tabii ki bu biraz zaman alıyor. Eğer bana biraz daha zaman verirseniz...
Evlat, onu bırak da bak beni dinle. Sen bu işin Amerika'da tahsilini yapmışsın. Biliyorsun diye bu işi biz sana emanet ettik. Biz vaat ederken Amerikalı gibi oluyoruz. İşe gelince Türkleşiyoruz.
Bak Berk'cim, burada oluşan her zarar Servet Bey'in başka sektörlerdeki yatırımlarından karşılanıyor ya. E sadece para da değil yani. Ayrıyetten bunun bir de prestij kaybı var.
Ee, bakın Servet Bey, ben en yakın zamanda yani üç ay içinde bu işi halledeceğim.
Boşuna çeneni yorma evlat. Senin üç ay dediğin koca bir mevsim. Ben sana bir ay mühlet tanıyorum. Ya reytingi toparlarsın ya da valizlerini.
Berk'cim, vallahi otuz gün iyi bir süre ya. Koskoca otuz gün.
Bak Berk oğlum, bir hadise bir kere olursa kazadır. İki kere olursa tesadüftür. Üç kere olursa istikrardır. Üç gün üst üste reytinglerin düzgün gittiğini göreyim, bütün güvenim avdet edecektir.
Teşekkürler. Sağ olun. Alo Kamuran. Ne haber kanka ya? Ya yok bugün biraz tadım kaçtı ya. Sabah sabah bizim moruk patron geldi kabus gibi. Lan kimsenin canını istemiyoruz ki, alt tarafı iki üç tane adres şerefsiz. Ya kime ne?
İçerideki piç kurusu kıl kıl bakıyor diyorum ya. Şikayet edecekler, işimizden olacağız.
Sen bu işi hallet. Bak ben seni değil burada New York'ta krallar gibi yaşatacağım ya. Tamam. Sen hadi abicim bekliyorum, ben senden haber bekliyorum. Kodumunun sığırına bak ya. Mağaradan gelmiş İstanbul'a, televizyonu burada izliyor ilk defa sanki ya. Hastir lan! Hastir çık çık geri çık! Geri zekalı koskoca adam olmuş hala Pamuk Prenses seyredeceğim diye camı kazıdı embesil ya. Siktir git lan çık!
Arkadaşlar bakın. İyi bakın, iyi bakın. Bu bir reyting tablosu değil. Otur hayatım. Bu gördüğünüz bir utanç tablosu. Hatta bu gördüğünüz bizzat böyle giderse ebenizin ki. Şuraya bak ya. Çemişgezek televizyonuna dönmüş kanal. Çocuklar, reytingler böyle giderse Servet Bey hepinizi kapının önüne koyar. Ha, bana bir şey olmaz. Ben basar giderim Amerika'ya. Geçerim bir tane kanalın başına, keyfimi sürerim. Şuraya bak ya. İlk onda bir tane programımız yok. Ayıp ya, ayıp.
Şuraya bak ya. Pamuk Prenses'e Yedi Cüceler bile ilk ona girmiş.
What? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler mi? Oha yani ya, yuh! Bin kere oynadı bu kardeşim ya.
Berk Bey, bu Yeşilçam filmleri seviliyor ki seyrediliyor.
Ne demek seyrediliyor kardeşim? Allah Allah, yemişim Yeşilçam'ını. Zeka yaşı beş olması lazım insanın bunu seyretmesi için. Karşısında rakip program yokmuş. Tesadüf.
Bak yapacaksan şimdi yap. Sonra karışmam vallahi ben temizledikten sonra. İbne Martı.
Ben sana bir günde bul demiyorum ki oğlum. Beş günde bul. On günde bul. Lan bilemedin on beş günde bul ya. Oğlum benim ensemde boza pişiriyorlar diyorum. Sen yeni gelin gibi nazlanıyorsun ya. Sen bu işi hallet var ya, Berk kardeşin sana bankamatik olacak, bankamatik. O kadar diyorum yani. Ha! Allah senin cezanı versin. Hayvan herif.
Ya ne yapar, daha bitmedi ki.
Yok kanka sana demedim ya. Burada bir tane Hanzo var, ödümü koparttı pezevenk. Ya tamam abi boş ver ya. Bak ensendeyim ha, ona göre o listeleri bekliyorum, tamam mı kanka? Hadi görüşürüz. Hadi. <laughs> Allah belanı versin senin. Geri zekalı. Nereye bakıyor lan bu?
Şakara kukara. Bak dallamanı izlediği şey ya. Vay beyin özürlü. Lan! Çık yukarı! Çık git lan şuradan. Hadi çık git. Git.
Ya o kadar televizyonum var, bir tanesini sevsek ne olur ki? Ha bak! Silmeyek de boklu mu kala? Vallahi Martı kardeş, kırk yılda bir doğru düzgün iş yaptın. Bundan sonra seninle aramız düzeldi. He, haydi sana iyi günler. Sıçtığın altın ola. Ne yapalım?
Allah'ın embesili kuşla konuşuyor ya. Ha siktir ya.